Merhaba arkadaşlar, 8. Sınıf Fen Bilimleri dersi 2. Dönem 1. Yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, aşağıdaki ifadelere uygun kelimeleri karşısındaki boşluğa yazınız. A. Tatları ekşidir. Tatları ekşi olan arkadaşlar asitlerde hatırlarsak. B. Tarihi yapılara zarar verir. Bu da asit yağmurlarıydı. Hemen yazalım. Asit yağmuru. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Tabii ki asitler, bazlar ve tuzların arkadaşlar sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. pH değeri 7'den küçüktür demiş. Bu da yine asitler arkadaşlar. Hatırlarsak bazların pH değeri de 7'den büyüktür. E. Metallerle tepkimeye girdiğinde gaz çıkışı görülür. Yine bu da asit arkadaşlar. Maddelerin asit mi baz mı olduğunu anlamak için kullanılır. Birçok madde var bununla ilgili ama biz bir tanesini yazalım. Turnusol kağıdı diyelim. Turnusol kağıdı. Sulu çözeltileri hidroksit iyonu verir. Bu da tabii ki bazlar. 2. Halime A, B ve C özdeş kaplarına ilk sıcaklığı 20 derece olan sulardan farklı miktarda koyup kapları 20 dakika boyunca özdeş ısıtıcılarla ısıtıyor. Suların sıcaklığını ölçüp şekildeki grafiği çiziyor. A, B ve C kaplarındaki suların kütlelerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar dikkat edersek bunların ilk sıcaklıkları aynı. Hepsi aynı madde, yani hepsi su. Fakat miktarları farklı. Şöyle düşünmemiz gerekiyor. Miktarı fazla olanın sıcaklık artışı fazla olmaz. Yani annelerinizin evde yaptığı yemek ve çayı düşünün arkadaşlar. Bir tane küçük miktarda bir tencere alıyor. Bir de büyük bir tencere alıyor ve ikisini aynı miktar ısıtıyor. Dikkat edersek bunun miktarı fazla olduğu için fazla ısınıp sıcaklığı fazla artamayacak. O yüzden kütlelerini büyükten küçüğe doğru sıralarken sıcaklık artışı en az olanın kütlesi en büyüktür. Yani C'nin kütlesi büyüktür B'den, B'nin de kütlesi büyüktür A'dan diyoruz. 3. Aşağıdaki tabloda verilen değerleri kullanarak maddenin soğuma grafiğini çiziniz. Arkadaşlar burada sıcaklığımızın sabit kaldığı değerlere dikkat ediyoruz. Buralar hal değişimi olacak. Çizgimiz böyle yatay ve düz bir şekilde olacak. Sonrasında bakın 80 derecede sabit kalıyor. Hangi dakikalar bakın arkadaşlar? 2 ile 4 dakika. Yani şurayı önce bakın 200'de şurayı sabit çizelim. Sonrasında bakın 10 ile 12. dakikalarda sabit. Yani şurada kaç derecede? 80'de sabit. Şimdi bu çizgileri birleştiriyoruz. Hemen birleştirelim. Bakın şu şekilde. İlk sıcaklığımız 240. 240'tan aşağı doğru iniyoruz. Sonrasında şurada sabit demiştik. Sonrasında iniyoruz, iniyoruz. Burada bakın 80 dereceye indik. 80 dereceye indikten sonra Burada sıcaklığımız 10-12'lerde sabit. Sonra da kaça düşmüş arkadaşlar? 40'a düşmüş. Sıcaklığımızı da 12 ile 14 dakikalarda şu şekilde 40'a düşürüyoruz. Soğuma grafiğimiz bu şekilde arkadaşlar. 4. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği yukarıdaki hareketli makara düzeneklerinde 100 Newton ağırlığındaki su kovasını F1, F2 ve F3 kuvvetleriyle ayrı ayrı dengede tutan Halis için A. Uyguladığı F1, F2 ve F3 kuvvetleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar burada 3 tane hareketli makara olduğu için kuvvet kazancımız en fazladır. Hatta miktarını da söyleyelim. Bakın 2, 4, 8, yani 2 ile çarparak gidiyoruz arkadaşlar. Burada 8 kat kuvvetten kazanıyoruz. Burada 4 kat, burada da 2 kat kuvvetten kazanıyoruz. O yüzden F3 kuvvetimiz en küçük olacak arkadaşlar. Çünkü kuvvet kazancımız en fazla. Bu da az kuvvet uygulamamız anlamına gelir. O da F2'den küçük. En fazla, en büyük kuvvetimiz F1'de olur arkadaşlar. B. Hangi sistemin kuvvet kazancı daha fazladır? Zaten en başta söyledim bunu. Üçüncü düzeneğin kuvvet kazancı en fazladır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki düzenekte 60 Newton'luk P yükü kaç Newton'luk F kuvvetiyle dengelenebilir? Bu tür hesaplama soruları sorulmuyor ama öğretmenimiz sormuş arkadaşlar. Yani yazılıyı hazırlayan arkadaşımız. Biz yine de hesaplayalım. P yükümüz 60 Newton'muş. Bakın buradaki yolumuzun yüksekliğe oranı 30 bölü 15'ten 2'dir. Bu iki kat kuvvet kazancı anlamına gelir. İki kat kuvvet kazancı da kuvvetin yarısını uygulayacağım demek. Yani şurası 30 Newton olacak arkadaşlar. Şimdi burayı da bir kaldıraç gibi düşünürsek bakın burası 30 Newton. Çünkü bakın bu sabit makara, şuraya 30 Newton düşüyor. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. 30 çarpı şurası 1 birim 1 diyoruz. F kuvvetimiz var. F çarpı bakın 2 birim diyoruz. Buradan da F arkadaşlar 30'u 2'ye bölersem 15 Newton olur. Yani cevabımız 15 Newton. Altıncı soru. Aynı ekoloji piramidinde bulunan ve haklarında bilgi verilen P, R, S, Ş ve T canlıların ekoloji piramidindeki dizilimini görsel üzerinde gösterelim. Bakalım ipuçlarımıza. P canlısı biyolojik birikimin en fazla olduğu canlıdır. Bu canlımız arkadaşlar piramidin en tepesinde olur. O yüzden buraya P diyoruz. R canlısı etçil beslenir demiş. Bu şurada olur arkadaşlar. Çünkü şuradaki canlımız da otçul olacak. S canlısı kendi besinini üretir diyorsa ilk basamaktaki bitkilerdir arkadaşlar. Fotosentez yapan canlılardır. O yüzden buraya S yazıyoruz. Ş canlısının sayısı artarsa R canlısının sayısı artar demiş. Ş canlısının sayısının artması arkadaşlar bakın R canlısını arttırıyorsa yani R canlısı Ş ile besleniyor demektir. Buraya Ş yazıyoruz. T canlısı besin zincirinin her basamağında bulunur. Bakın o da şu kısım, yani ayrıştırıcılar. Buraya da T diyoruz.
7. Fotosentez nedir? Açıklayarak kimyasal formülünü yazınız demiş. Fotosentezin ışık varlığında topraktaki su ve mineralleri kullanarak havadan da karbondioksiti alarak kloroplastta klorofille beraber arkadaşlar güneş enerjisini yani ışık enerjisini kimyasal enerjiye çeviren bir olaydır. Sonucunda besin ve oksijen üretilir. Tanımını bu şekilde yazdıktan sonra formülümüz şu şekilde arkadaşlar. Karbondioksit artı su, buraya ışık diyoruz. Tabii ki klorofil diyoruz. Besin ve oksijen üretiliyor arkadaşlar. O2 de yazabilirsiniz. Öğretmeniniz bu şekilde yazıyla da isterse oksijen yazarsınız. 8. Aşağıdaki soruların cevaplarını noktalı yerlere yazınız. A. Dünyayı güneşten gelen mor ötesi ışınlara karşı koruyan tabakadır. Tabii ki ozon tabakamız arkadaşlar. Ozon tabakası. B. Üretici canlıların ışık varlığında karbondioksit ile sudan besin ve oksijen elde etmesidir. Az önceki soruda fotosentezde arkadaşlar tarif etmiştik. Fotosentez diyoruz. Bitkilere yeşil rengini veren pigmenttir. Bu da klorofil arkadaşlar. D. Oksijenli solunum sonucunda açığa çıkan gazdır. Oksijenli solunum sonucunda açığa karbondioksit gazı çıkar arkadaşlar. Hemen yazalım. Karbondioksit. Su döngüsünde suyun su buharına dönüşmesini sağlayan hal değişimidir. Bakın su buharına dönüşüyorsa buna buharlaşma diyoruz arkadaşlar. Buharlaşma. F'ye bakıyoruz. Ayı, kedi, tavuk, insan, balık ve kuş gibi kendi besinini kendisi üretemeyen canlı grubudur. Bunlara genel anlamda tüketici diyoruz arkadaşlar. Birden fazla besin zincirinin iç içe geçmesiyle oluşan beslenme şeklidir. Buna da besin ağları diyoruz. Kısaca besin ağı diyelim. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.